Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacaktık? Bugün sizlerle şey oynayacağız. Ne yapacağız? Ama oynamayacağız işte. Video izleyeceğiz. Ne izleyeceğiz şimdi onu söylüyorum. Birazcık Roblox Piggy, Roblox animasyonları izlemeyi düşünüyorum ben yani. Bu arada arkadaşlar öncelikle bir şey daha diyecektim. Yanlış bir şey girdim. Şu benim arkadaşımın kanalına abone olursanız gerçekten çok çok sevinirim o da. Yani bu videoya bir iki like atarsanız devamı gelir arkadaşlar. Ve nasıl desem arkadaşlar, nasıl yani söyleyemem pardon da. Yani bu videoya bir iki like atıp bir abone olmayı da sakın unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Arkadaşlar şu arkadaşımın kanalı, Melih arkadaşımın, okul arkadaşımın kanalı. O da yeni açmış herhalde şeyini, YouTube kanalını. Videolarına like atıp kanala abone olursanız gerçekten o da çok çok sevinir. Şimdi arkadaşlar Roblox animasyonlar açıyorum. Roblox Pig açacağım ilk. Piggy. Tabi arkadaşlar ben de oynamayı çok seviyorum. Roblox Piggy animasyonlar delisiyim yani. Ama kötü haber ise. Benim telefonum yok, çalışmıyor. Böyle bir telefonum olsa güzelce bir girse arkadaşlar gerçekten ben de Roblox'a başlarım. Roblox çekerim bayağı bir. Böyle Piggy'den kaçma şeyleri çekerim. Özellikle Piggy diyorum. Piggy diyorum. Hasta. Unuttum artık. Ha şu işte izleyeceğiz şimdi. Tabii ki de chapter chapter izleyeceğiz. Şarkıları da güzel tabii ki de. Ben sevdim hepsini yani. Piggy animasyonları açayım mı? Açıyorum. Birazcık bunları izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bu arkadaşın da kanalı var tabii. Onun da adı Teacher Channel Alfan. İngilizce anlamıyorum. Ama animasyon gerçekten güzel yapmış. Komik yapmış yani. Arkaya da oldu değil mi? Kafanı yapalım. Hayır. Böyle videolar arkadaşlar ama güzel şarkıyı dinliyor şimdi. Arkadaşlar şimdi anlatayım. Arkasında böyle el hareket yaptı ya. O söz veriyordu ama Yani yalan söyleme anlamında. Yani he he gibi bir şey. Bir de kafanı sıyırdım ha şimdi. Gerçekten de bizden lazım yoruluyor. Arkadaşlar bu arada gerçekten oyunu bilgisayardan kulaklıkla oynarsanız altınızı yapmaya başladığınız yüksektir. Birden böyle ben de vardım. Ben korkudan sandalyeden düşüyordum. Babam bir yakaladı beni. Korkudan bir sandalyeden düşüyordum ben de. Buradaki şeyi anlatayım. Diyor ki bir tane iki yerde radyo buluyoruz. Ondan sonra pil almaya bizi şey yapıyor yani. Pil almaya gidiyoruz ikinci chapter'ı. Yani markete gidiyoruz. Şimdi bu değil. Bu. Aa. Burada da pil arıyoruz. Tabi burada bir katilimiz daha var. Bu katil ise çok fena bir ses çıkarıyor. O yüzden korktuydum. Ondan korktuydum zaten. Düşünüyordum. Aa, bu arkadaşlar katil. Ama olay burada değil. Sonuncu olay daha fena. Şimdi burada bir tane adamla uğraşıyoruz arkadaşlar. Ve bize bir yere gitmeyi söylüyor. Biz de tabii şey diyoruz. Gidiyoruz ama bize hızlı konuşuyor. Arkadaşlar diyor ki artık diyor. Arkadaşlar bu var ya, bu gelen sesler çok zor. Maske. Oyunda bile bizi öldürmeye çalışıyor arkadaşlar. Size saldırıyor. O, bu arada animasyonu yapan kişi kendisi komik. İngilizce tabii Türkçe altyazı yok. Bak ne diyor? Burada bir şey korktuydum. <laughs> Rengi soldu şey gibi, Tom ve Jerry'deki gibi. Şimdi 3 açalım. 3 en güzeli de ama. Müziği bile güzel baştan. Arkadaşlar açıyorum. Aç. Animasyon bu arada 3. animasyon efsanesi olmuş. Tabi 5 ve 6 da güzel. Ama güzel müzikleri çok sevdim özellikle. Bunlar bak. Müziğin adı da adını yazdım. Oyunun adı da bu Piggy. Roblox Piggy.
Yani adam yani. Arayı özellikle güzel yapmış. Mükemmel. Berbat oldu. Şimdi arkadaşlar pek oyun bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyoruz. Arkadaşlar bu oyun aynı Left 4 Dead 2 gibi ve bir salgın var arkadaşlar. Yani o salgına kim bulaşırsa artık o da kendisini kaybediyor. Böyle gözündeki renkler değişiyor ve canavar olup bize saldırıyor. Bu ürpertici sesleri var. Yani herkes yani mesela oyunda mesela bir arkadaşımız vardı oyunda, bizim bu oyunda köpek Doggy diye. Böyle gözleri siyahtır, işte beyazdı göz içi. Sonra ikisi değişiyor bu biz ormanda yürürken. O da canavar oluyor ve gözleri artık kıpkırmızı oluyor beyaz olan yeri ve içi de sarı oluyor ve bizi baltalarıyla kovalıyor, baltayla. Böyle arkadaşlar işte. Yani oyunu anlamayanlar. Ve bu pençe değişti ve canavar oldu. Lan! Şimdi 4 arkadaşlar. Gerçekten burada da bize şeye saldırıyorlar. Eve saldırıyorlar. Eve iki tane kes hemen. Havasında çark var, farkında mısınız? Elinde de bıçaklar var böyle demir tellerle birleşti. Bakın arkadaşlar, gördünüz. Zaten bir tane oyunun tam anlamıyla böyle yani birinci, bu ikinci bu tabii ki ya da yani mesela arkadaşlar. Burada da bizi hapse atıyor bunlar. Buzkalarla tabii saldırıyorlar. Öyle bir saldırı yapıyorlar ki.
Bir git ya. Arkadaşlar şimdi sizi göstereceğim zaten video. Bu arada arkadaşlar bu book 2 yani ikinci kitap. Bakın Piggy 2 diyor yani ikinci kitabı. Birinci kitabında bir video göstereceğim. Of, 5 efsaneydi. 5'te gerçekten bu arada bunların hepsi gerçek değil de gerçek hayatta değil yani. Ama oyunu gerçek yerine yapmış. Oyunu da gerçekten benziyor. Güzel. Bize biz zaten yolun aşağısında dedi tabi lan mı? Timsah saldırıyor. Yemeğin işte perfect başlamış. Sonunda özgür olsun ya. Hadi gidelim buradan diyor şimdi işte. Tabi bu bizi görüyor. Tam Piggy bize fırlatacak ama fırlatmıyor bizi. Ama bizim bu eleman görünce bize ne yapıyor? Kaplana bir şey dedi, neyse anlamadık. Şimdi buraya da okuyacağım. Bu senin için gündem dedi ve arkadaşımızı vurdu. Yani daha doğrusu bize ateş etti. Daha doğrusu bize ateş etti ama biz şeyiz ya. Hapistekini biz kurtardık ya. O yüzden dolayı da bizi sıkıyordu ama zebra üstüne atladığı için zebrayı vurdu. Evet, efsane yapmış. Evet arkadaşlar, şimdi 6. Bu müzik de gerçekten güzel bir müzik. Bir de düşünsenize yani video çekemiyorum, internet çekiyorum şimdi. Öyle bir çıldırır ki. Güzel arkadaşlar, müziği dinleyin. Yani. Bize ateş ediyor hala da. Hep bize ateş ediyor yani. Bize şey. Zaten oyunda bizi 6. chapter'da lambaya sıkınca bu Pony miydi neydi onunla kavga ediyordu bu. Sonra onu ittiriyor. Yani iki katillerde. Hem bu kurt yakalayıp bizi şey yapıyordu. Ayağımıza çemberi takıp yere düşürdü, silahla vuruyordu kafamıza. Oyunda öldürüyordu, vuruyordu silahla. Öbürü de bir tane canavar kovalaydı, bize şeyle saldırıyordu. Savaş güllesiyle. Bunlar kim diyor? Biri diyor ki biz bunun kardeşiz yani siz canavar olan zebra.
Silahı bırakmadı bu arada. Silahı şey fırlattı. Bıçak fırlattı şey. Kaplan. Eline bıçağı fırlatıyor, koydu kafasına. Ahırıyor. Sonra şey oluyor. Biz böyle konuşuyoruz işte bunlarla. Konuşunca da şey oluyor. Ben onunla kalırım diyor. Biz de güneşin gidiyoruz tedavi bulmak için. Ama bulmuyor gerçekten çünkü. Bunun da kardeşi varmış. Onun kardeşi de şey olmuş. Kaybolmuş. O da onun için saldırmış. O panzehiri. Kardeş gerçekten çok şey de değil. Böyle. Vallahi benim de kanalımda tövbe estağfurullah. Sapık da. Burada da görüyorsunuz zaten canavarları nasıl yiyor. Problem var bir ne? Ama buradaki posterleri göstereyim. Ama güzel müzik. Burada bize saldırıyor. Ama bakın arkadaşlar, benim arkadaş da böyle canavar oluyor, görüyor musunuz? Benim de güzeldim böyle oluyor. Herkes canavar oluyor. Şimdi oyunun bu ikinci değildi tabii. Yani bu ikinci devam hikayesi oluyor. Bir de önceki hikayesi oluyor. Yani oynayanlar bilir tabii. Şimdi onu bulmaya çalışacağım. 10 saniye müddet. Şimdi ona kadar sayayım. Buldum bile arkadaşlar. Ona olmuş mudur? 11 mi olmuştur ne? Arkadaşlar şimdi burada da oyunun birinci hikayeyi söylüyor full. Müzik de sevdim. Yani böyle oluyor olay işte. Şimdi burada bir mor patates var. O da karısı için tedavi arıyor ama tedavi değil de yanlışlıkla bir zehir bulmuş.
Legends never die. When the world is calling you, can you hear them screaming out your name?
Yani aşı yaptığı zaman ne oluyor arkadaşlar? Şimdi göreceğiniz.
Legends never die. They become a part of you.
Oyunda biz de polisiz şey diyor.
Every time you bleed for
Lan. What? Sabahtan beri şarj olmuyormuş. Ben ne diyorum ki? Oluyor ha.
reaching greatness, relentless, you survive.
Bakın canavar oluyor. İşte biz de böyle polisiz. Kaybolmuş mesela. Bir tane kaybolmuş onu arıyoruz. Öyle böyle.
They never lose hope Everything's cold and the fighting's near.
Arkadaşlar Vuruyor ama daha vuruyor. Bir tane vuruyor.
It's deep in their bones, they'll ride into smoke when the fire is fierce.
Animasyonu güzel yapmış ama.
Oh, pick yourself up, 'cause legends never die.
Böyle vuracağım çıkarken düştü.
When the world's calling you, can you hear them screaming
Ama arkadaşımız bu. Arkadaşımız biraz canlanıyor arkadaşlar.
Legends never die.
Ve karıştırıyor.
They become the part of you.
Aa, şimdi video çekti.
Every time you
Bu 2000 kaç olacak arkadaşlar?
Legends never die. They're written down in eternity, but you'll never see the price it costs. The scars collected all their lives. When everything's lost, they pick up their hearts and avenge defeat. Before it all starts, they suffer through harm just to touch a dream.
Tabii. Patatesle buna da iksir içirmiş. O da canlanıyor. Hatta ben ne diyor?
Oh, pick yourself up, 'cause legends never die.
MVP gene istiyor. Ona da para veriyor.
When the world's calling you, can you hear them screaming?
Şimdi arkadaşlar diyoruz. Şey diyor. Korkuyor. Yani bu iki var yani. Ama bir rakip kafası.
Never die.
Yani ilk önce ne oluyor arkadaşlar?
They become part of you. Every time you
Abi burada kişisi herhalde Villon muydu? Hani şu daha demin silahlı kurt göstermiştim. O herhalde o vurdu. Bu değil bu arada. Evet. Ama bak sadece bu arkadaşlar. Biz bunu alıyoruz. Neydi sonunda? Burada o vurdu, çok kızgınsın, çok vurdu.
When the world is calling out your name, begging you to fight.
Bayağı güzel arkadaşlar. 11. bölüm. Askeri. Ve 13. bölüm arkadaşlar. Biz de burada MVP falan arkadaşlar. 12 tane göstereceğim.
You say
Özel bir şey göstereceğim. Evet.
pick yourself up, 'cause legends never die. When the world's calling you, can you hear them screaming?
Abi burada canlı değil ya. Biraz daha eğlenceli. Böyle düşünce buna da çıkıyor mesela.
They become the part of you. Every time you
Oyunun hikayesi buydu arkadaşlar. Şimdi size Roblox oyuncuları diye bir video bulacağım ve geleceğim. Evet arkadaşlar, buldum. Arkadaşlar buradan da okuyabilirsiniz. Roblox oyuncuları dolandırıcı.
Hey you.
Hey sen.
Do you want free Robux?
Robux ister misin? Ben isterim de sen böyle inanmazsın çünkü zaten hani gibi diyen bir tane uzaylı vardı ya, onun gibi çıkıyor.
Hey you. Do you want free Robux? Hey, you want free Robux? Do you want free Robux?
Yetenekli, yönetici, pat, ban, banyo, 13 yaş altı. Her şey ban koyuyor, doğru, ben ona çok seviyorum. Evet. Tutmayacağım. Kaybettim. Aa bak bu oyuncu. Bak bu çok sinir bozucu. Yani adam masum ama sizi öldürüyor. Biz onu öldüremiyoruz. Bu çok sinir oluyordu.
Hello.
Hello.
01101000 01101001. What?
<laughs> Gerçekten komik. Zorba benziyor. Adamın zaten tipinden belli zorba. Çaylak, ezik, noob.
How do I play this game?
Do you want to be my friend?
Sure.
Hileci. Değişik oyuncu. Hile bir adam arkadaşım olsun. Gerçekten komik oldu.
Despacito.
Ben bunu üzerinde de çok seviyorum ya. Şimdi oyunlarını göreceğiz. Şimdi oyunda neler oluyor?
Ben Kamil Eski, baba mesleğimiz olan
Lan kafam karıştı benim.
çiftçilikle uğraşıyorum.
Arkadaşlar bu arada bu kadar kafam Şimdi arkadaşlar bir iki like, bir abone olmayı unutmayın.
Verdiğin emeği geri çevirmeyen, boşa çıkarmayan tek şey topraktır. Çok dikkat isteyen bir üründür.
Yan hesaplardan abone olun.
Markette girdiğim zamanlar bir rafında Lay's'i gördüğüm zaman gurur duyuyorum.
Çok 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 mutlu olurum. Arkadaşımın hesabına da abone olabilirsiniz. Ha. Oynatılıyor. Ha. Başladı arkadaşlar. Oyunları. Şimdi bu oyunlarını oynayan Nub'u göreceğiz. Katil kim? Sen bir masumsun. Kaç şansın? Bu ne biçim oyun arkadaşlar? Ben de kapatıyorum. Taş yapma oyunu ezilir. Skywars. Roblox'ta Skywars. Shark bir ha. Bu oyun güzel aynen. Üzerinde köpek balığı var ya. Kule savaşları en sevdiğim oyundur. Çok seviyorum. Ne roket attı. Ha, şimdi tekrar oynuyorum bundan nasıl? Sen de katilsin.
Şimdi arkadaşlar ve bir tane daha oyuncu videolarını izliyoruz. Sonra videoyu kapatıyorum. Evet. Aa, bu videonun açık bir şey açık değilmiş. Daha dur, Türkçe dil yokmuş. Hain bu. Neyse. Ben konuştum bizi. Şimdi bu sahiplenme oyunu update mi aynen. Bebek olmuşmuş. Gel evladım, seni pizzaya götüreceğim. Haklısın baba. Evet. Al zıbar. Pizzacı adammış. Like attım adamlar. Piggy oynuyor arkadaşlar şimdi. Run. Mal öldürecek kaç. Aa, ondan Eylül çıktı. Eylül diye bir film var.
I think we are safe.
Kurtulduk ikimiz diyordu. Killer modundaymış. Yani katil. İki katilli bir tane insan hain var arkamızda. Ne yapıyor? Evet, bu oyun da güzel bir oyun başarılı. Ama çok zor işlemiş yani. Yani çok zor. Ya bu oyun bakalım. Neyse, bir tane oyun vardı da adını unuttum. Ama gerçekten güzel bir oyun. Oyun güzel bu arada. Hırsız ve polis oyunu gerçekten çok güzel. Çok güzel. Bilgisayardan oynayabilirsiniz. Evet, bitti arkadaşlar. Arkadaşlar, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Bu video, yani video bulamadığım için bu videoyu açıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, gösterdiğim arkadaşımın kanalına lütfen abone olup like atmayı sakın unutmayın. O da çok çok mutlu olur. Benim kanalıma da abone like atın. Herkes atın. Bu arada bu gerçekten güzel olmuş. Bu hiç izlenmemiş. Ben bunu anlamadım yine. İşte.
Hileli Brawl Stars çektik. Ama arkadaşlar bu video var ya. Ya şu videoyu silmek istiyorum. Nasıl silinecek? Bilsem keşke sileceğim de bilemiyorum. Bakar mısınız? Allah Allah. Videonun sesi gelmemiş. Bu arada bu videoyu ne zaman çeksem diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Granny 3 gerçekten bayağı bir ne oldu? 700. Şimdi arkadaşlar şuradan bir abone olacağız. Ha arkadaşlar. Benim videomu ilk izleyip yani benim videomu ilk izlemek mi istiyorsunuz arkadaşlar? Bakın arkadaşlar. Benim kanalıma şimdi şuradan abone ola basacaksınız arkadaşlar. Tamam mı?
Yani ben takım maç yapıyorum.
Burada tabletin sebebi bu arada tabletimmiş.
Ben böyle çok yüksek hızlı kapıyorum bak.
Niye kastım ben de anlamadım.
Şey yapıyorum, takım maçı oynuyorum.
Abo
Geliyor. Yani
bakın arkadaşlar şey yazıyor.
nasıl desem. Mesela şeyde savaş topunda şey kötü mesela.
Şurada abone ol. Ona bir tıklayacaksınız arkadaşlar.
Nasıl desem Frank kötü, tamam mı?
Sonra yanında bir çan olacak böyle. O çana tıklayıp şuraya basarsanız artık videom geldiği zaman şey olacak yani.
Arkadaşlar bir dakika. Başladı. Başlıyor. Arkadaşlar başladı.
Videom geldiğinde size haber gönderecek şeyiniz. Telefonun tabletine gönderecek. Anladınız mı? Arkadaşlar gerçekten abone olmayı unutmayın bu arada bu arkadaşıma. Adı Melih. O da size kalp atabilir yorumlarına. Ya. Neyse arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.